Selamünaleyküm. Day 2, ikinci günümüz. Tartıyı verdik dün. Zaten paylaştım sizlere. Ondan sonra bugün ufak tefek yükleme yapacağız yemeklerden. Kahvaltım var. 4 tane yumurta. 300 gram patates var. Tuz hoca yazmamış. Bilmiyorum. 1,5 litre suyum var bugün. Bütün günü sizlere paylaşmak istiyorum. Hani nasıl oluyor, nasıl geçiyor diye. Bugün idmanımız da var, 20 dakika. Çok hafif yapacağız. Onları da paylaşacağım sizlere. Şimdi bir boz çalışalım. Ondan sonra kahvaltıya hazırlayıp yiyeceğim. Poz alana geçelim. <laughs> بلشت؟
عم نصور.
Tamam. Kahvaltıyı hazırladım. Tuzumuz var, günlük tuzumuz. Yumurta, patates, marul.
Bugün kahvaltı böyle geçecek. Kahvaltıdan sonra zaten önce pardon pozladım. Onu da gösterdim size. Kahvaltıdan sonra biraz dinlenirim. Ondan sonra diğer öğünlerimi hazırlayıp dediğim gibi bugün birazcık idman var. Alışverişe çıkarız belki. İnşallah. Ve takipte kalın sonuna kadar. Çok teşekkür ederim size. Evet. Şimdi çıktık. Kuşkonmaz almam lazım. Evde kalmamış. Bim'lerde falan yok zaten. AVM'ye geçeceğim. Orada da kız arkadaşımı alıp eve geçeceğiz. Orada alışverişi de göstereceğim size. Çikolatalar falan belki alabilirim. Yarıştan sonra yiyeyim diye. Aylardır oldu. Yemiyoruz, içmiyoruz. Yarın son günümüz. Allah'ın izniyle birinciyle birlikte bir tatlıyı yeriz. Hadi bakalım. Ne olacak? Alışverişe geldik. Daha girer girmez bu direkt elbiselere saldırdı. Sözde yemek alacaktık. Bakalım ne olacak. Şimdi buraya geldik. Alışveriş yapıyoruz. Aşkım bir dakika. Kadayıf.
Yulafın üstüne mi koydun?
Yulafın üstüne.
Atma. Nimet atılmaz.
Doğrudur.
Öp. <laughs> Bir kere daha. <laughs> Çarpılacak haberi yok.
Sözde namaz kılıyoruz. Aşkım ne aldık? Bir gösterelim. Arif falan aldım. Bebek bisküviti. Ben bunu çok seviyorum. Alacak şeye bakın. Bir daha gösterir misin? Bir daha göster. Allah aşkına bunu alıp ne yapacağız? Evde mi oynayacağız?
Yeğenlerimi almak istiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Ya ben bunların hepsini nasıl taşıyacağım? Hadi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Yani o kadar diyet yapıyorsun ve sonrasında neden bunları yiyorsun çok merak ediyorum ya.
Diyet yapıyorum bunları yiyebilmek için.
Ağzıma sürmeyeceğim. Gerçekten ağzıma sürmeyeceğim.
Az önce sürersen ikili olan aldığımız şeyler o zaman hepsini yiyeceğim.
Hayır, ben almadım onu. Şuraya bak ya. Gitmiş her şeyi almış.
Bir sürü şey aldık. Bakalım şimdi faturayı ne alacak.
Bu nedir ya?
Abi ben seviyorum.
Bu nedir ya? Ve bana yardım eder misin kamerayı kapatıp?
Bugün sadece Adele kan yollayacağız. Yarışımız yarın. İki yönüm daha var. Akşama kadar her şeyi çekeceğiz. Takipte kalın. Başladım.
Peki bir ay sonra ne kadar büyüyebileceğini tahmin edebiliyor musun?
Bir ay mı?
Evet.
2 hafta sonra artı 10.
Bulk sezonunu mu açıyorsun?
Ne?
Bulk sezonunu açıyor musun?
Bizim bulk günlerimiz define gelir.
<laughs> Hiç bitmiyor.
Biz hiçbir zaman yalanmayız koçum.
<laughs> Ya. Hocam yavranız kaç?
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Tek bir şey biliyorum.
Kafamıza göre mi giriyoruz yarışmaya?
Açım.
<laughs>
Onu biliyorum.
Peki 3 poşet aldığınız çikolataya ne demeli?
Onları yarın.
Basar mısınız lütfen?
Bay. Hocam kaç beden?
Çek işte.
<laughs> Hayır.
Ha.
Göğüs.
65.
Hayır. <laughs> Öyle bir beden ölçüsü yok. 70'ten başlıyor sırt kadınlarda hocam.
Öyle mi?
Evet.
Benimki 95 oldu.
<laughs> Hayır. <laughs> Çoğu kadından büyük oldu kesin yani. <laughs> Ne ne?
Yüzüm gülmek istemiyor.
Evet.
Gözüme gir aşkım.
Şimdi o kadar canım tatlı istiyor ki.
Karşında var. <laughs> Kamerayı tutamıyorum.
Yarış videodan geldikten sonra size ve videolar olacak.
Ya,
Artık sporcu değilim. Hani böyle gezen, yiyen oluyor ya.
Ay.
Ben olacağım.
Konuşamıyorsun bile. Hayatım 7,5 kilo ile biceps mi?
Konuşamıyorum. He?
7,5 kilo ile biceps mi?
Isınıyoruz dedik ya. Sadece ısınma böyle. Hani kısa kasa diyorum o yani bu kadar. Yarın yarış var.
Aa, pardon. Çok özür.
Aynen. Yani biz 30'lar çevireceğiz. Hadi.
Pardon, kusura bakma.
Önemli değil.
Kapatıyorum.
Kapatabiliriz.
Hayatım, avcılara gidelim mi?
Hemen.
<laughs> Ama lütfen.
Yarıştan sonra. Yok, idmandan sonra hemen.
Tamam.
İdman da değil ama.
Aşkım, bana waffle ısmarlar mısın lütfen? <laughs> Zorbalayacağım seni. Ben sana çok destek oluyorum değil mi hayatım?
Evde söyledim, evde bekliyorsun. Gelmiyorum.
Sana ne kadar destek olduğumu herkes görsün istiyorum.
Tabii bak, herkes görsün. Örnek.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Popon mu küçülmüş?
Benim popom küçülmez.
<laughs> Bakayım.
Bu kolu mu alıyorsun, oradaki kolu mu alıyorsun?
Ay pardon.
Gidelim.
Gidelim.
Ha. Bacakları unutma abi. Heh, tamam. Sağ çeyrek dönüş.
Çok güzel. Bir tık daha böyle heh, daha iyi. Sol tarafı sıkmayı unutma. Sol taraf. Tamam. Diyaframını şişir. Bir tık daha dik durabilirsin. Heh. Tamam, daha iyi. Sol taraf. Sol sıkmayı unutma. Heh. Bacakları da unutma. Çok güzel. Bas abi karnına. Aynen, çok güzel. Karın bacak ver, sonra vakumuna geç.
Karın bacak?
Hı?
Biceps.
Hadi önden de var, doğru. Hadi unutabilirim. Bacakları unutma. Aynen. Çok güzel.
Vakum. Ense ya.
Aynen, çok güzel. Orada biraz daha iyi basmaya çalış. Şey alabilir. Biraz nefes alıp öyle vererek bas. Heh. Vakum verip öyle tekrar dene abi. Vakum.
Vakum.
Vakumunu ver. Biraz bekle. Sonra küçük bir nefes al. Sonra boşaltarak bas. Bak daha iyi oldu. Heh.
Gül.
Tamam. Devam. Çok güzel. <laughs>
Yoruluyor insan abi.
Zaten bu iki hareket her şeye bedel.
Evet.
Çok güzel.
Ama şu pozu verirken o beline tam değil de şu kalça kemiğine doğru koysan şuradaki de gözükse.
Olmaz.
Tamam, pardon.
<laughs>
Direkt.
Aynen, çok güzel.
Yeter.